Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, daha önce kutu açılış videosunu yaptığımız Samsung e, yirmi dört inç e, I P S monitörümüzün e, hızlıca incelemesini yapacağız. Menülerini size göstermeye çalışacağım. Menülerini nasıl kullanıyoruz? E, zaten kutu açılış videosunda göstermiştim. Şu kısmında, hemen şurasının arka kısmında, tam bu, bu kısmın arkasına denk geliyor. Bir tane joystick e, düğmemiz, butonumuz mevcut. Sağa sola hareket edebiliyor, tıklayabiliyor. O işlemleri yapabiliyor. Hemen böyle arka kısmından, şu an onu görmenize gerek yok. Zaten ben anlatacağım. E, şu an dokunmadığımız için e, monitörümüz gitti. Tekrar dokunduğumuzda hızlı bir şekilde açıldı. Böyle bir tane menüleri geldi. Bu menüler arasında böyle geçiş yapabiliyoruz. E, ancak şu an tıklayacağım bir tane bunun gitmesi için. Hiçbir şekilde dokunmadığımız şekilde bir tane tıkladım. Yukarı menü, e, menülerin açılmasını sağlıyor. Yukarıya bastığımızda sol taraf kaynak bölümü, e, sağ taraf göz koruyucu modu. E, bu bizi tıkladığımızda geriye tekrardan menüyü kapatıyor. Alttaki de, e, gücü kapatıyor, monitörümüzü kapatıyor. Soldaki kaynağa geldiğimizde bize H D M I bir, DisplayPort ve H D M I iki karşılıyor. Şu an H D M I birde olduğum için diğerlerini seçmiyorum. Tekrar H D M I biri seçip çıkıyorum veya sol tarafa çıkışta diyebiliriz. Tekrar seçtim. Göz koruyucu moduna geldim. Sağ taraftan monitörümüze dokunmadığımız için gitti. Şöyle tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi arka planı biraz sararttı, loşlaştırdı ve bize göz koruyucu kalkanını etkileştirmiş oldu. Şöyle tekrar kapattım gördüğünüz gibi. <clears throat> Şu şekilde az bir şey daha kadrajımızı ayarlayalım. Şöyle tekrardan menüye geçiş yapalım. Burada resim kısmında sağ tarafa çekiyorum. Resim modu kişiselde biz kendimize göre ayarlamışız. Standart, daha parlak, sinema modu, dinamik kontrast modu ve tekrar kişisel. Biz bunu kişiselleştirmişiz. Buradaki e, kısımları, parlaklık, kontrast, netlik, işte renk kısımlarını kendimiz ayarladığımız için kişisel yazıyor. Şöyle bunu aslında devre dışı bıraksaydım olurdu. Bir dakikalık bir zaman bölümü ayarlamıştım ben, onun için monitör e, gücü kesebiliyor.
Her neyse, şöyle parlaklık kısmına bir tane tıklıyorum ve bunu istediğim kadar açabiliyorum. Siz şimdi, şimdi bunu muazzam bir şekilde görmüyorsunuz. Ee, kameradan dolayı. Ancak çok güzel bir şekilde aydınlatma yapabiliyor. Kontrastı yine aynı şekilde değiştirebiliyoruz. Bundan istediğimiz gibi oynayıp kişiselleştirebiliyoruz. Netlik kısmı tıklıyorum. Sağ sol yaparak alçaltıp e, artırabiliyorum. Tekrar tıkladığımda seçmiş oluyorum. Yine renk kısmına geldim. Renk kısmında normal, kırmızı, yeşil, mavi tonlarımız mevcut. Buradan normal kısmına, sıcak kısmına geliyorum. Sıcak iki. Ondan sonra kişisel, kendi seçtiğimiz soğuk iki, soğuk bir, normal. E, bunları seçebiliyoruz. Normalde kalsın. E, buna göre tekrardan kendimiz ayarlarız. Tekrardan menüme giriş yapıyorum. Şu şekilde. Buradan siyah düzeyi şu an aktif olmadığı için kapalı. Göz koruyucu modumuzu biraz önce göstermiştik. Oyun modunu açabiliyoruz. İstersek şu şekilde parlak oluyor, daima açık oluyor veya kapalı yapabiliyoruz. <clears throat> Yanıt süremiz daha hızlı olarak görünüyor. Standart veya en hızlı yapabiliriz. Ee, bu şekilde ekran oranı geniş açı veya auto otomatik olarak kalabiliyor. Ee, bu menümüz bittiği için sol tarafa çektim tekrar. Ekran gösterimi kısmına geldim. Saydamlık açık şu an. Kapatabiliyoruz. Farkı ufak da olsa görebiliyorsunuz. Ee, konum, aynı şekilde dil, aynı şekilde görüntü süresi, bunu ayarlayabiliyoruz. Benim bilgisayardan güç aldığı için şu an farklı bir ayarda olduğu için bir dakikaya ayarlanmış durumda. Sisteme geçtim. FreeSync kapalı, açabiliriz. Şu an gerek duymuyorum. Ses, e, monitörün sesini kullanmadığım için, yani kulaklık çıkışından ses almadığım için bunu değiştirmiyorum. Eko Tasarruf Plus'a ihtiyaç duymuyorum. Dinamik parlaklık kısmına ihtiyaç duymadığım için kapalı. Yine burada aynı şekilde kapanış e, zamanlayıcı Plus dediği monitörün istediği şekilde kapalıp açılmasını sağlayan bir menü. Burada yine P C A V modu var. Bunları seçebiliyoruz tıklayıp. E, DisplayPort'ta işte kullanıyorsak veya H D M I bir, H D M I hangisinde kullanıyorsak ondan seçebiliyoruz. Burada DisplayPort versiyonumuzu görebiliyoruz. bir nokta bire veya bir nokta ikiye ayarlayabiliyoruz. Şu an bir nokta ikide DisplayPort versiyonumuz.
Ee, haricen burada otomatik kaynak değiştirme açık. Tuş tekrar süresi hızlanma olarak seçilmiş. E, güç L E D'i açık olarak da beklemeye geçiyor. Yani biz bilgisayara dokunmadığımız zaman monitörümüz beklemeye geçiyor. Şöyle hızlıca <clears throat> tekrar desteğe geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi zaten burada açıklamasını yazmış. Monitörünüzün görüntüsüyle ilgili sorun yaşıyorsanız bu testi yapın. Yani kendi kendine tanılama testi yapıyor. Burada açıklamış zaten. Yazılım güncelleme var. Yine burada U S B takabiliyorsunuz. Sürücü olarak güncelleme yapabiliyorsunuz U S B'den. Bu da güzel bir özellik. Zaten kutu açılışında bunu göstermiştim. Şöyle bilgi kısmına geliyoruz. Model adı gibi ürünle ilgili bilgiler görün diyor. Tıklayalım, görelim. Görüyorsunuz model işte kısmı FreeSync kapalı. İşte yazılım sürümü işte bin seksen piksel yetmiş beş hertz olduğunu bize söylüyor. Tekrar tıklıyorum, kapat diyorum. Burada tüm bilgileri sıfırlayıp fabrika ayarlarına döndürebiliyoruz. Sol tarafa çekiyorum. Gördüğünüz gibi menüden sola geçiyorum. Tekrar sola bastığımda menüden tamamen çıkmış oluyorum. <clears throat> Bu şekilde e, menüleri de işlemiş olduk. Tekrar şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde tıklamadan sağ sol aşağı yukarı yaparsak bu menüler arasında bu şekilde geçiş yapabiliyoruz. Ee, üzerine tıklayıp seçebiliyoruz. Sol yaptığımda, e, sağ yaptığımda pardon, H D M I DisplayPort gibi e, ayarlarıma, kaynak bölümüme giriyorum. Aynı şekilde e, çıkabiliyorum iki taraftan da. Bu şekilde e, menülerimizi de hızlıca tanımış olduk, incelemiş olduk. E, kutu açılışında zaten diğer şeyleri tamamıyla anlatmıştım. İşte pivot özelliğini, tilt özelliğini, sağ sola dönme özelliği olan swivel'ı. E, burada da hızlıca e, tuşumuzdaki joystick tuşumuza atanmış olan e, menülerimi göstermek istedim. Samsung T kırk beş yirmi dört inç I P S ekranlı monitörümüze dair. E, bu şekilde videonun da sonuna gelmiş olduk aslında. E, bu monitörle ilgili sorularınız varsa e, yorum kısmında belirtirseniz çok çok sevinirim. Aynı şekilde e, videoyu beğendiyseniz, sizin işinize yaradıysa, bu monitörü almayı düşünüyorsanız ve size fikir verdiyse videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.